Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bana bir tane telefon alındı şu şekilde. Minik. Artık videolarımı bu telefonla çekeceğim. Ve kendi telefonumla size yansıtacağım. Ama bunda böyle bir şey var. Bu hileli değil. iPhone'lara bildiğiniz üzere ben hileli yüklemeyi bilmiyorum. Şimdi şurada gidip hediyemizi alalım. Ben hemen kargocudan başlayayım. Sonra devam edelim. Bir de arkadaşlar ben benim açıklarımı biriktirip tablet kalemi gibi bir şey alacağım. O yüzden yani bebek gibi demeyin lütfen. Ay Allah. Ay nerede kaldı bunlar ya? Bir numara neredesin? Bunun gibi bayram harçlıklarımı biriktirerek tablet kalemi alıp öyle çekmeye başlayacağım. Neyse devam edelim. Bir numaranın kargosunu almaya gelmiştim ben. Şuradan çekin. Çektim. Okudum. Çok. Aa, oldu. Cuk oturdu hatta. Arkadaşlar kameraya bir şey oldu. Kamera sessiz ol. Şimdi basılmıyor cidden. Oh wow. Şey. Tek bir numaranın kargosu bu kadar mıydı? Evet. Bana biraz daha fazla demişler de. Neyse ben gideyim artık şuraya. Ah be, birinci müşteri de gitti. Sıraya gider. Okey. Enişteciğim hoş geldin. Hoş buldum. Ablacığım aşkım. Ablası kargo gelmiş. Evde açarız. Kardeşim. Ablacığım. Tamam.
Ama şimdi kırıldı.
Şu kenara.
Bak. Kırıldı.
Tamam. Ya tamam git.
Ben yaptım.
Şu da heyecanlandım ya. Şimdiden açıverelim. Ay, tacımı fırlatacağım son. Açalım. Aa, kuş çıktı. Ben bu kuşu nereye koyacağım? Ne çıktı bu? Dünya. Bu ne? Bu ne? Fotoğraf. Wow, ay yine serçe çıktı.
Ya bana hayvan göndermişler abi. Arkadaşlar 2 dakika, ben şu şekilde oynayamadığım için size şu şekilde göstereceğim. Ya da şöyle ayağımın arası. Şöyle mi yapayım? Hı. Bana hayvan göndermişler. Toplayın şunları ya. Ne yapacağım ben? Ama bana sen aç dedin, sen toplayacaksın. <laughs> Gıcık kardeş. Nasıl toplayacağım ben şimdi bunların hepsini? Ya da ben bunları gelen çocuklara versem. Ay beni seven çok çocuk var. Maşallah maşallah. Maşallah kız maşallah. Aşkım. Bebişkom. Selam Caner, nasılsın? Aşkım benden başka erkekle konuşmayacağını önceden söylemiştim. Ha tamam aşkım. Ama aşkım kardeşimin sevgilisi. Ne yapayım? Konuşmayacaksın aşkım. Yani bana bile güvenmiyorsun. Aşkım ne yaptın? Yani yeni eşimsin. O yüzden daha hiçbir şey belli olmadı. Kanka ben öyle adam mıyım be? Benim güp güzel sevgilim var. Öyle bir adam değilsin de. Caner iyidir. İyidir Caner. Ay. Caner iyidir. Konuşma onunla. Konuşma, konuşma, konuşma. Caner iyidir. Aşkım. Ay. Aşkım çocuklar. Ay. Aşkım çocuklar gelmeye başlar. Ne oldu be kameraya? Arkadaşlar kamerama bir şey oldu. 2 dakika. Düzeldi mi? Ha? Aşkım şimdi çocuklar gelmeye başlarsan hazırla bunları, ben içeri geçeyim şuradan. Tamam aşkım ben, çocuklar zaten gelir alır bunların. Bunların yani hepsini alırlar yani. Ya bir sus! Abla bir şey diyeceğim. Bunlar satılıyor mu? Tabii ki satılıyor kardeşim. Abla, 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 abla. Ay ablacığım ben bir fotoğraf makinesini alayım. Başka bir şey almayacağım. Fotoğraf makinesi ve kuş alacağım abla. Tabii ki ablacığım. İsteyen varsa vereyim çünkü toplayacağız şimdi biz bunları. Hatta toplamaya bile başladık. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz zaten topladığımızı. Yani isteyen var mı? Yok abla, biz zaten tek burada bunların dağıldığını gördük de. O yüzden geldik işte. Aşkım bizim burada ne işimiz var? Şuradan. Çocuklar bunu unuttunuz. Kuşunuzu unuttunuz. Kuş. Kuşum. Öf ya.
Ay herhalde kız şeyi alacaktı, fotoğraf makinesini. O yüzden abla abla dedi. Neyse. Öf. Bir dakika. Benim şurası direkt elimde kopu vardı. Ben kalemle yapıyorum yani. Olmadığı için yani sonuçta para biriktiriyorum. Yani para biriktiriyorum. Şey için ya. O yüzden kalemden yapıyordum. 2 dakikada yırtılı vardı. Hala da yırtılıyor yani. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Neyse. Aşkım düğüne başlayalım artık. Tek ikimiz varız düğünde. Düğün bittikten sonra. Eve gidelim artık. Aşkım ben bize bir apart tuttum. Orada kalacağız bugünlük. Tamam aşkım. İşte bir şey değil mi? Bu koptu yani. Cidden 2 dakika. ASMR yapmış olabilirim yani az önce, özür dilerim. Şimdi daha demin şöyle yapmıştık. Şimdi elimi. Siz gidin buradan, sizin suyunuzu bırakın şu konsolları kız. Bırak şu konsolu. Şimdi arkadaşlar bizim şunlar var ya. Şunun çocuğu olmuş diyelim. Yani arkadaşlar şunun çocuğu olmuş diyelim yani sallayalım. Hatta yetimhaneden çocuk aldıklar diyorum yani. Yolda çocuk bulmuşlar. Oradan çocuk bulmuşlar. İşte çocuk falan almışlar yani. Var diyeceğiz. Aa, çok bebek de çok tatlı. Bebek üst katta yatsın aşkım. Bir tane bak şurada. Koltukta bir tane mekanizma. Ay kalkmıyor. Kalk aşkım bir. Bak kalktı. Şöyle bir mekanizma var. İkimiz burada yatarız. Bebek yukarıda yatar. Bizim bebeğin üstü rahat da bizim üstümüz hiç rahat değil ama. Yani onu ne yapacağız? Aşkım tabii ben onu da düşündüm ve odamıza en önceden şöyle şeyler yaptırmayı asla unutmayın. İşte benim sevgilim. İşte benim sevgilim be. Beni seçmekte iyi halt etmişsin aşkım.
Arkadaşlar yeminle ekran dondu. Lan ne oluyor? Bismillah. Abi ne oluyor? Aşkım bebişle ben mi burada uyuyayım yoksa sen mi yukarıda uyuyacaksın? Aşkım ben yukarıda uyurum, sen bebişle burada uyuver. Tamam ben bebişle uyuyorum. 2 dakika ben bebişle uyuyorum, sen de uyu aşkım. Ben şimdi tüm ışıkları buradan şu şekilde kapatacağım. Abi yeter. Telefon da çok kötü. Ya yeter abi. Şimdi arkadaşlar şu uyanmıyor, şu uyanıyor. Anne, anne. Aa, polis, polis aramam gerek. Polis, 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 polis. Kokon, kokon, bunlar bir polis. Allah kahretsin. Ay kızım ne yapıyorsun sen? Koş. Arkadaşlar ben şu yerdekileri toplayayım. Yoksa annem gelip beni dövecek yani. O zaman onları alıp buraya koy. Kızım ne yapıyorsun? Siz benim annem değilsiniz. Gidin buradan. Biz seni yolda bulduk. Yerde yatıyordum. Sana şiddet gösteriyorlardı. Biz seni yanımıza aldık. Tamam yanım bari. Arkadaşlar bir de oruçları Allah kabul etsin diyorum. Ve Part 2'nin gelmesi için lütfen altı görüntü yani alabilir miyiz? Görüşmek üzere. Hoşçakalın.